Araba burada. Bu sarı çizgilerin üstünde duran arabalardan ve sarı çizgilerin ortalarına yapılmış tabelalardan ve direklerden şikayetçiyim. Çünkü onlara çarpıp kendime zarar veriyorum. Yetkililerin bunu dikkate almalarını istiyoruz ve çeşitli şekillerde biz bunu bildirdik. Ama uzun sürüyor bu değişimlerin yapılması. Birçok yerde de sökülmüş çizgiler, yarım yarım yapılmış. Onların düzeltilmesini istiyorum. Ve bunlar birçoğuna göre basit ayrıntılar ama benim hayatımı devam ettirebilmem için bunlar bizler için önemli hususlar.
Rehabilitasyon merkezinde öğretmenim, görme engellilerle çalışıyorum. Görme engellilerde zaten en önemli şey baston kullanımı. Ama maalesef toplumumuzda erişilebilir bir şey yok bu konuda. Şurada da gördüğümüz gibi mesela araç geliyor, simitçiler, meyve sebzeciler hepsi sarı çizgilerin üzerinde şey yapıyorlar, konumlanıyorlar. Ve biz bağımsız hareket çalıştırsak bile, yani bir görme engelli baston kullanmak istese bile bunu bir yere kadar kullanıyor. Bir yerden sonra ya önüne bir araç çıkıyor, ya önüne bir tezgah çıkıyor ya da bu sarı çizgiler paramparça, kopuk kopuk yürüyemiyorlar. Yani gideceği yere erişemiyorlar. Erişilebilirlik en büyük sorunları zaten görme engellilerin şu anda. Ve ben 1,5 senedir biz metroda da çalışma yapmıştık. Raylı sistemler sağ olsun, güvenlik görevlisi arkadaşlar yardım ediyorlar artık ama mesela bize söylenen bu sarı çizgiler belediye tarafından tamamen koparılıyor artık. Olanlar da toplanıyor ve uzun süre bunların yerine hiçbir şey konmuyor. Ve bu süreçte de sarı çizgiyi kullanıp evine gidip gelen, işine gidip gelen arkadaşların hiçbirisi bu çizgileri kullanamaz hale geldi. Yani iyi kötü yine vardı, bölüm pörçük de olsa. Bunlar bir de toplandı ve uzun zamandır bekliyoruz tekrar yerine yapılmasını. Bir an önce yapılmazsa zaten arkadaşlar eski kullandıklarını da kullanamaz hale geldiler.